Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 98. yılı kutlu olsun. Sizler için sosyal medyadan derlediğim mesajları yayınlayacağım. Birçok siyasi lider, belediyeler, akademisyenler, firmalar ve kurumların yayınlamış olduğu Zafer Bayramı mesajlarını hep beraber izleyelim. Zafer Bayramı ile alakalı duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayınız. Bayramımız kutlu olsun.
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.